Soru işaretlerine sebep oldu.
Kripto para mahiyeti olarak bir itibari para değeri olmayan bir para cinsi. Yani elle tutulur bir para değil, gözle görülür bir para değil. Bu yüzden burada harcama yapabilmek için aracı kurumlara başvurmanız gerekiyor. Yani çok profesyonel bir kripto para kullanıcısı değilseniz mutlaka bir aracı kurum kullanmanız gerekiyor.
Her kripto alım satımı yapan şirket mağduriyet yaratmıyor.
Mesela bir bankacılık işlemi yapsanız ya da atıyorum bir kredi işlemi yapsanız ya da bir hisse senedi alsanız bununla ilgili inanılmaz regülasyonlar, inanılmaz yasalar var. O kadar kolay değil burada alım satım işlemi yapmak ama burada çok kolay olduğu için tabii ki bunu suistimal ediyorlar.
Kalktıklarında sabah kullanmak istedikleri parayı kullanamadılar. Şikayetçi oldular ama bulunmasını bekliyorlar.
Peki mağdurlar hukuki süreci nasıl başlatacak?
Bu şirketlere bir alacak davası açılabilir. Yine Türk Borçlar Kanunu ve Türk Ticaret Kanunu gereği sorumluluk davaları açılabilir bu şirketlerin yöneticilerine. Tabii ki davalar kazanılır ama tahsil etme durumunda çok olumlu şeyler söyleyemiyoruz haliyle.